Savunmasını aldı. Sonra avukatlar savunmalarını yaptılar. Bahsetmiştik. Cumhurbaşkanı'nın hakaret suçlamasından beraat etmişti. Ancak yirmi yıl iki bin yirmi yılından itibaren başlayarak, yani beş yıl evvelinden başlayarak sosyal medyada paylaşmış olduğu mesajları delil göstererek Genel Başkanımızı halkı kin ve nefretle tahrik etmek için e, ettiği suçlamasıyla ne yazık ki tutuklama kararı verdi. Mahkemenin vermiş olduğu bu kararı yüce Türk milletinin vicdanına emanet ediyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. otuz gün sonra yeniden itiraz hakkımız var. otuz gün sonraki itiraz hakkımızla birlikte e, e, ele alınmasını, yeniden gözden geçirilmesini bekliyoruz. Dünden itibaren, dün sabahtan itibaren başlayan eziyet bugün tutuklamayla birlikte bitmiştir. Şimdi
Uzanma.
Başkanlık Divanı'ndan arkadaşlarımız burada, İstanbul İl Teşkilatı burada. Oturup bir değerlendirme yaptıktan sonra içeride savunmada bulunan üç avukat vardı, vekalet sahibi üç avukat vardı. Onlarla birlikte oturduktan sonra avukatlarla beraber tekrar kamuoyunun huzurunda olmak için sizlerle birlikte olacağız.
Hangi cezaevine sevk edilecek? Bir bilginiz var mı efendim?
Buna dair bir bilgi gelmedi.
Pekala. Evet, sıcak gelişme olarak bir kez
Sorunuz var.